Şimdi sohbet zamanı. Evet, benim. Benim aramıştınız. Değişik mi? Öyle mi? Azat hoş geldin. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın kardeşim? Oradan ışık mı bu çok vuruyor? Şöyle mi olsa? Daha iyi olur sanki. Ve Allah iyilik versin. Ben de iyiyim, idare ediyorum. Tabii her zamanki gibi değil de yalnız idare ediyorum. Çocuklar yok. Tepeme çıkan yok. <clears throat> Evet, bir kişi daha geldi. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Azat. 2 senedir abonesin. Evet. Bazıları video çekmiyorum diye kaçtı. Çekemiyorum ki, fırsat bulamıyorum. Çocuklar yok. Ev ortamı değil. Video çekemiyoruz. Ara sıra. Çocuklar gelse rahatlayacağım da. Belki o ara videolar çoğalır. Okullar kapanana kadar tekiz. Vay mı? Yeni video atıyorum aslında ara sıra da. Çok sık olmasa da. Evet, hoş geldiniz.
Ha, bir yılda iki tane video yeni mi attım? Yok canım, ben atıyorum ara sıra. Eslem ne bok? Notebook mu? Notebook. Of. Ne diyor arkadaşlar? Evet, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız görüşmeyeli? Evet, uygunsuz kelimeler yasak. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu çay da hiç iyi değilmiş ya. Sütlü çay, sütlü çay diyorlardı. Hiç iyi değilmiş. Doğaçlama yap ya. Kesinti al. Benim de fikrim yok şu anda. Kafamda başka şeyler var. Çocuklar var, ev var. Buradan ev tutayım mı? Lojman çıkma ihtimali var, o var. Ne bileyim, karman çorman. Şu anda video için hiçbir fikrim yok yani. Kesit alıyorum ben de. Biliyorsun önceden de kesit alıyordum ama hiç yoktan arada kendi videolarımızda yapıyorduk. <clears throat> Veya kesit alırken doğru kesitleri alabilme analizi vardı. Şimdi yok. Hiçbir şey yok kafamda. Çocuklar yanıma gelsin, ondan sonra bakacağız. Bakacağız. Evet. Şu anda misafirhanede kalıyorum tek başıma. Zor.
Küçük bir oran. Evet, hoş geldiniz canlar. Ne yapıyorsunuz bakayım? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yok gidiyorum, hafta sonları gidiyorum Azat. Öyle de hani şeyim yok da. Yakın zaten, bir saatlik mesafe gidip geliyorum da. Ama yanında olması başka. Yoksa her hafta sonu oradayım. Yanlarındayım yani. Yani burada da işte lojmanı bekliyorum biraz da. Lojman çıksa iyi olur. Evet. Azat'tan başka yazan yok. 14-15 kişi var. Niye ki? Neden ki ne? Siz beni özlemediniz mi? He? Özlemedi siz beni. 17 kişi oldunuz, hala mı özlemediniz? <laughs> Yo ben her sene yok tatil demeyelim. Tatil olmaz. Tatille kıyaslanır mı oğlum? <laughs> Ben her hafta gidip geliyorum Ankara'ya. Her hafta gidiyorum, çocuklarla vakit geçiriyorum. Geliyorum. İşte onların okulu var. O yüzden getiremedim. Yoksa o kadar uzun beklemezdim de. Okullarda Mayıs'ta mı bitiyor tamamen? Şimdi 15 tatile giriyorlar. Hafta sonu gideceğim yine yanlarına. Belki Cuma'da giderim, bilmiyorum. Bakalım. Bakalım bakalım. Tamam Azat, görüşürüz.
Evet canlar, ne yapıyorsunuz ya? Hiç konuşmuyorsunuz. Beni görüp gitmeye mi geldiniz? <laughs> İyi. Ola, ola ne diyorsunuz? Ola neye gittiniz? Neydi? Videolarımızdan biraz şey yapmak ya. Neyi yapalım mesela? Kalmadı ki aklımda bir şey. <laughs> Ola mazot alırız, mazot. Anlamıyorsun. O var. Çocukların videosu vardı. Neydi? Beni mi kandırırsınız itoltün uşakları? Değil ya. <laughs> Vallahi çocukların sesi bile yeter ya. Şuna baksana. Bomboş odada kaldık ya. Ben sizi öpüyorum. Çok seviliyorsunuz. Bak burada <clears throat> misafirhanede kalıyorum şu anda. 5. aya kadar. 5. aydan sonra inşallah çocuklar buraya gelecek yanıma. Evden videolarımız devam eder. O zamana kadar idare edin oğlum ya. Allah Allah. Haydi görüşürüz. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın. O takipten çıkanlar geri gelin haydi. <laughs> Hadi öpüyorum. Görüşürüz.